Evet dostlar, herkese selam. Togg akıllı cihazımızın içerisindeyiz. Şu an Togg aracımız şarj oluyor. Şarj olurken de biraz sohbet etmek istedim sizlerle. Togg'un gündemi meşgul eden bazı konuları var. Bununla ilgili de bilgi birikimimi tüm Togg kullanıcılarıyla paylaşmak istedim. Biliyorsunuz Togg Team Türkiye yönetimindeyim. Arkadaşlar, WhatsApp ve Telegram gruplarımızda Togg kullanıcılarımızdan birçok fazla soru geliyor ve bu gruplarımızda olmayan arkadaşlar için de bu videoyu çekmek istedim açıkçası. E, sıralamak gerekirse öncelikle tabii ki dijital anahtarı herkes bekliyor. Dijital anahtarla ilgili tüm Togg kullanıcılarında çok ciddi bir bekleyiş var. E, bir an önce inşallah aktif olur. E, Togg yetkilileri bununla ilgili startı verdi. E, Beta user arkadaşlara e, bir link gönderiyor, aplikasyon gönderiyor ve şu an testler başladı. Umarım ivedi bir şekilde tüm Togg kullanıcılarına bu hizmet yakın zamanda açılır. Tabii bunu e, biz her zaman Togg yetkilileriyle görüşürüz ve bunu da iletiyoruz. Diyoruz ki kesinlikle biz dijital anahtardan çok şey bekliyoruz. Yani bugün e, gerçekten araca uzaktan erişim diyorsak biz bu aracın klimasına, kamerasına, e, aracı hazırlayıp işte ısıtma, soğutma vesaire tüm işlemlerine e, müdahale edebilmek istiyoruz. Açıkçası böyle bir dijital anahtar bekliyoruz. Sadece araca yaklaştığımızda Bluetooth'ta telefon açıp da bir aç kapa durumu değil. Gerçekten dijital anahtar aktif olacaksa tam donanımlı bir şekilde aktif olmasını istiyoruz. Birinci konumuz buydu. Ama bununla ilgili çalışma başlatıldı. E, ivedi bir şekilde de inşallah bizlere de paylaşılacak. E, ikinci konumuz biliyorsunuz bir beş yazılımı ile beraber A D A S kamera değişimi. E, tüm Türkiye'de e, kullanıcılar tarafından e, çok fazla aslında sorun olarak görünüyor ama E, maalesef ki burada biraz iş yükü arttı. Evet, Togg servislerimiz bununla ilgili çok özverili bir şekilde çalışıyor. Fakat bu kameranın değişmesi gerekiyordu ve bu kamera kararını aldıkları için de ben Togg yetkililerine teşekkür ediyorum. Çünkü sonuçta güvenlik sistemi ve bunun içinde kamera en iyisi ise gerekiyorsa bunu da bizler için düşünerek böyle bir hizmeti başlattılar. Fakat tabii süreç İstanbul Avrupa yakası için öncelikle bir kamera şey bir beş güncellemesini gönderiyor kullanıcılara. Akabinde bir servis kaydı randevusu oluşturuluyor. İstanbul Avrupa yakası eski Atatürk Havalimanı'nda da kamera değişimi ve kalibrasyon işlemi yapılıyor. Evet, ondan sonra da e, seviye birde e, bir şerit takip otonom hizmet alıyor. Tabii bu seviye sekiz olacak dediler ki seviye sekizde de bu tam otonomdan bahsediyorlar. E, çok üst düzey bir e, şerit takip, A D A S ve otonom hizmeti alacağız inşallah. Bir de bu A D A S'la ilgili arkadaşlar yine gruplarımızda bu fazlasıyla konuşuluyor. Eski ve yeni kullanıcılarımız bir arada olduğu için. Ee, arkadaşlar şimdi bir Eylül iki bin yirmi dört öncesi Togg kullanıcılarına bu ücretsiz. Kesinlikle. Yani herhangi bir ücret alınmayacak. Yani faturası kesilmiş, aracını teslim almış, şasi numarası, ödemesi yapılmış ve faturası kesinlikle çıkmış araçlar için bir Eylül iki bin yirmi dört öncesi tüm Togg kullanıcılarına bu A D A S hizmeti ücretsiz. Ekstra bir ücret talep edilmeyecek. Fakat bir Eylül iki bin yirmi dört sonrası Alınan tüm araçlar e, bununla ilgili bir deneme süresinde. Yani e, Şubat yirmi sekize kadar e, Şubat yirmi sekize kadar bu hizmeti ücretsiz kullanacaklar. Mart bir itibariyle e, bu hizmet kapatılacak. E, kullanıcının Trumore hesabından bunu bir paket olarak satın alacaksınız. Herkes bununla ilgili bir fiyat veriyor. Fakat e, ben de bir fiyat vereyim size ama e, tahmini bir fiyat olsun. E, yakın kaynaklardan aldığım bilgiye göre de e, yetmiş seksen bin lira civarında bir e, fiyat bekleniyor. İnşallah daha uygun olur. İnşallah bedava olur. Ama e, böyle de bir fark oluşacak. E, bununla ilgili bu hizmeti satın alma durumunun söz konusu. Bunu da böyle bir açıklık getireyim istedim. Biliyorsunuz arkadaşlar, servislerimizle ilgili e, çok fazla e, serzenişte bulunuyoruz bazen. E, kullanıcılarla da gruplarımızda bununla ilgili çok sohbet ediyoruz. Fakat bir şeyi unutmayalım lütfen. bir dört, bir dört yazılımıyla beraber Togg'un başına bela olan enerji hatası, enerji sistem hatası Togg'u çok yordu. Togg ailesini, Togg kullanıcılarını çok fazla yordu. Burada inanın belki de yedi sekiz ay Togg'u geriye attı. Yani birçok daha gelişmesi gereken işler varken tüm e, Togg ailesi, servisleri, hizmetleri e, bu işe çok yöneldi. E, çok şükür bir beşle beraber e, bu e, enerji hatası, sıkıntısı ortadan kalktı. E, bu bizi inanın hepimizi üzdü. Birçok Togg kullanıcıları bununla ilgili çok sıkıntı yaşadı. E, akabinde de tabii ki bu kamera değişimi bir süreç, e, şase numarasına göre sıralı bir şekilde, tabii bir de coğrafi duruma göre, işte İstanbul, Ankara birçok şehirlere göre de bu tabii değişmekte. Ama sıralı bir şekilde e, kamera değişimi de biraz e, ister istemez servislerde iş yükü oluşturdu. Doğal olarak da burada da e, biraz e, gruplarda da böyle bir heyecanlı serzenişler oluyor. Ama elimizden geldiği kadar biz Togg'la ilgili e, Togg'un her zaman yanındayız. Togg yönetimi, Togg ailesinin her zaman yanındayız. Akıllı cihazlarımız gerçekten donanım ve yazılım olarak gerçekten güzel bir araç. Evet, biraz zamana ihtiyacı var. Evet, dediğim gibi enerji hatası bizi yedi sekiz ay geriye attı ama e, her geçen gün e, daha da iyiye gideceğine inanıyorum. Araçlarımızla ilgili biz her zaman e, eski kullanıcı ve yeni kullanıcılar bir arada olduğumuz için devamlı bilgi akışımız e, kendi içimizde çok hızlı ilerliyor. Ve elimizden geldiği kadar da birçok kullanıcıya bu konuda e, yardımcı oluyoruz. Servislerle ilgili yoğunluklarımız var. Servislerle ilgili e, gittiğimizde mesela ben özellikle Avrupa yakasındaki İGA servisimizle ilgili bakıyorum dört yüz beş yüz tane araç var serviste. Soruyorum arkadaşlara, yani bu araçların genel sorunu açılan kayıtlarda nelerdir? Bakıyoruz birçok e, konu yazılımsal, e, işte ekranda bir kapanma oldu, e, işte şu işaret çıktı, bu işaret çıktı. Panikle, korkuyla e, kullanıcılar daha araca tam alışamadan e, en ufak bir ekran e, hatasında veya yaşadığı ufak basit bir sorunda e, servis kaydı oluşturuyor. Tabii onlara göre çok önemli olabilir çünkü ilk defa aldıkları araçta Ekranlarda bir sorun olması veya bilmediği bir sorun olduğunda biraz panik havası yaşamaları normal. Artık biz kendi Togg Team Türkiye ailesi olarak bu işte bayağı bir tecrübe edindiğimiz için eski ve yeni kullanıcının bir arada olup e, bu e, bilgi akışını çok fazla yoğun yaşadığımız için e, bizlere çok basit konular geliyor ve belki de hani onlar bizden haberdar olsa bugün o servis kayıtları ile ilgili de böyle bir durum olmayacak. Ama dediğim gibi inşallah e, bu videoyu izleyip beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Daha fazla Togg kullanıcısı bizden haberdar olursa, e, Togg Team Türkiye ailesine dahil olursa da çok mutlu olurum. Evet dostlar, e, bu tarz videoları çekmeye devam edeceğim. E, dediğim gibi kanala e, abone olup e, beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Her yeni kullanıcımız inşallah bizden haberdar olur. E, bu videoları sık sık atacağım. Togg Team Türkiye ailesine e, dahil olmalarını istiyorum. E, herkese kazasız belasız iyi hafta sonları diliyorum. Enerjiniz bol, menziliniz uzun olsun. Görüşmek üzere.
Togg Team Türkiye, Togg sahiplerinin bir araya geldiği Türkiye'nin en büyük platformu.